Abi içeri girin gel. Gelin. Geçin buraya.
Eşiniz oluyor herhalde vuran.
Eşim.
Olay nasıl olmuş acaba?
Olay çocuk şeysinden doğru. Çocuktan doğru.
Daha önce var mıymış herhangi bir problem?
Daha önce böyle bir şey yok yani. Zaten peder de pek, yani torununu pek sevmez zaten. Yani öyle pek soğuktu.
Evet.
Torunu dövüyor.
Evet.
Biz de işteydik zaten. Hanım da işteydi. Ondan sonra da ben de hanım da diyor ne oldu, ne oldu kızım? Başlıyor kız ağlamaya. Ne oldu kızım? Sana dedem dövdü. İşte bu arada o da şey yapıyor işte silah duvara alıyor. Babam da vuramazsın gidemezsin derken silahı göğsüne dayıyor. Hanım da yapmak istemedim diyor yani pişmanım diyor.
Evet.
O an tetik eline şey yapmış işte.
Siz köyde miydiniz?
Yok değildim. Ben de işteydim. Hanım da işten geldi.
Peki şu anda eşinizle hiç görüşebildiniz mi?
Görüşemedim şu anda. Hiç görüşemedim.
Anladım.
Görüşemedim yani. Hiç görüşemedim.
Peki daha önce var mıydı herhangi bir problem?
Ya yok, yoktu öyle var. Sadece çocuk kavgası çocuk. Çocuk yani torunlarını sevmez, peder sevmezdi yani. İstemezdi yani. Bir şey de almazdı, bir şey yapmazdı. Öyle haylardı.
Aralarında herhangi bir boğuşma falan olmuş mu?
Ya onu bilmiyorum işte. O boğuşma dedim o kadar işte. O arada işte o ana sözü taciz.
Evet.
Vuramazsın, gidemezsin falan filan derken işte o da sen benim çocuğumu ne dövüyorsun diye olay öyle kaynaklanmış.
Peki siz olayı nasıl öğrendiniz?
Benim şey aradı. Benim oğlum da dışarıdaymış. Baba da eve geldi dedi. Ben işteydim. Hemen o arada eve geldim. Zaten olan olmuş. Dik durmaya çalışıyorum ama yine çocukların yanında duramıyorum. Yani. Yine de ağlıyorum. Onlar da başlıyor ağlamaya.